Yolun sonuna geldin Doruk.
Bu sefer olmayacak.
Hayır, olacak. Son duanı et bakalım. Lan ne oluyor?
Bunun tadına bak.
Aa! Aa!
Sen de bunun tadına bak. Ne oluyor? Bir dahaki sefere görüşeceğiz.
Arkadaşlarımın bana ihtiyacı var.
Dur lan. Oğlum benim niye aklıma gelmedi? Bunun tadına bak. Wii.
Sonunda tekrardan beraberiz. Hadi gidelim buradan. Kaçın.
Şimdi ne yapacağız?
Aklıma plan geldi. Bunu yapmak zorundayız. Biliyorsunuz ki Tiki hepimizden güçlü. Eğer onu çıkarabilirsek onlarla birlikte savaştırabiliriz. Şurada ne var? İyi insan lafın üzerine gelirmiş. Tiki'yi bulduk. Dur Tiki, seni çıkartayım.
Taş kağıt makas yapalım Doruk.
Uaa.
Aa, öldüreceğim seni.
Abi siz kaçın, ben geliyorum.
Tamam. Bunun tadına bak. Wii.
O kadar izlemişsindir be ya. Şuradan like at be, abone ol be ya.